Merhaba arkadaşlar, İ H T Vizyon Akademi Dershanesi olarak uzaktan eğitim derslerimiz devam etmektedir. Bu videomuzda yedinci sınıflarda Fen Bilimleri dersinde en son ışığın soğurulması konusunda kalmıştık. Şimdi onu işleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyelim. Işık her yöne doğrusal yayılır arkadaşlar. Her yöne doğrusal bir şekilde yayılır. Bunu nerelerde görürüz hocam? Şurada görürüz. Mesela güneşin doğuşu ve batışında ışığın her tarafta olduğunu görürüz değil mi? Bu da bize ışığın doğrusal olarak yayıldığının en büyük kanıtlarının arasındadır arkadaşlar. Bakalım soğurulma konusuna şimdi. Işığın cisimler tarafından tutulmasına ışığın soğurulması denir. Yani cisimler ışığı içine çeker ve o ışığı içerisinde biriktirir arkadaşlar. İşte biz buna ışığın soğurulması diyoruz. Diğer maddemize bakalım. Işığın madde tarafından soğurulması maddenin sıcaklığını arttırır. Evet arkadaşlar. Mesela güneşe bir kap suyu koyduğumuz zaman bir süre sonra o suyun ısındığını görürüz değil mi? İşte maddelerin e, ışık tarafından soğurulması sonucunda ne oluşur? O maddeler ısınır arkadaşlar ve sıcaklığı ne yapar? Artar. Işığın soğurulmasında ışık enerjisi ısı enerjisine çevrilir arkadaşlar, burada görüyoruz. Bunu en çok güneş enerjisi panellerinde görürüz. Mesela e, orada güneş enerjisi panelleri kurulur ve güneş ışınlarının soğurulması sayesinde biz bunu neye çeviririz? Isı enerjisine çeviririz arkadaşlar. Beyaz cisimler ışığın tamamına yakınını yansıtırken siyah cisimler ışığı soğurur. Neymiş? Beyaz cisimler ışığı yansıtıyorlarmış. Siyah cisimler ise ışığı soğuruyorlar arkadaşlar. Biz bu yüzden yazın beyaz renkli, açık renkli kıyafetleri tercih ederiz. Neden? Işık ışınları e, o kıyafetlerimiz tarafından soğurulmasın, serinleyelim diye değil mi? Mesela bu bölgelerde, yani Güneydoğu Anadolu bölgesinde daha çok karşımıza çıkar. Sıcaklık fazla olduğu için ne yaparız? Tercihimiz genelde açık renkli kıyafetlerdir. Ama e, kış günleri genellikle koyu renk kıyafetleri, siyah renk kıyafetleri tercih ederiz. Niye? Çünkü siyah renk kıyafetler beyaz renk kıyafetlere göre ışığı daha çok soğurur değil mi? Bu da bizim ısınmamıza yardımcı olur arkadaşlar. Saydam cisimler ışığın bir büyük bir kısmını ilettikleri için ışığın soğurulması az olmaktadır. Hocam saydam cisimler derken neyi kastediyorsunuz? Arkadaşlar saydam Cisimler mesela cam, mesela pet şişeler, yani opak olmayan cisimlerdir saydam cisimler. Bu cisimler de ışıklı ışığı yansıttıkları için, büyük bir kısımlarını ilettikleri için ışığın soğurulması burada ne oluyor? Daha az oluyor arkadaşlar. Evet, devam edelim. <clears throat> Burada bir deneyimiz var arkadaşlar. Bu deneyde ilk baştaki kutumuzun, ilk baştaki kabımızın siyah renkli olduğunu düşünelim. İkinci e, kabımızın mavi renkli olduğunu düşünelim. Diğerinin ise beyaz olduğunu düşünelim. Kırmızı kalemle yazıyorum ama diğer kabımız beyaz renk arkadaşlar. Bunların içerisine birer termometre koyuyorum. Ve içindeki e, bu kapların içerisine şu seviyeye kadar ne yapalım? Su koyalım. Bu üç kabı aynı anda güneşe bırakalım. Ve bir süre sonra güneşten alalım. Bu süre zarfımızda ne olacak? Siyah renkli olan kabın içerisindeki sıcaklık, yani termometre derecesi daha yüksek olacak arkadaşlar. Mavi renk ve beyaz renge baktığımız zaman en az sıcaklık beyaz renkte olacak. Yani termometre beyaz renkte daha az gösterecek arkadaşlar. Mavi renkte beyaz renkten daha fazla, siyah renkten daha az gösterecektir sıcaklığı bize. Bu deneyi evde yapabilirsiniz arkadaşlar. Üç farklı kap alın. E, etrafını birini beyaz, diğerini mavi, diğerini siyah renklerle, kartonlar da olabilir. Kapatırsınız arkadaşlar. İçerine termometre bıraktığınız zaman bu deneyi çok rahatlıkla evde deneyebilirsiniz. Şimdi ışığın soğurulmasının etkilerini görelim. Bazı etkileri bizim için olumludur. Bazı etkileri için biz, bazıları etkileri ise bizim için olumsuzdur arkadaşlar. Bakalım ışığın soğurulmasının etkileri bizim için olumlu ve olumsuz açıdan nelermiş? Cisimlerin sıcaklığını ne yapıyor? Arttırır arkadaşlar. Işığın soğurulması cisimlerin sıcaklığını arttırır. Bu bizim için e, bazı yerlerde dezavantajdır, bazı yerlerde avantajdır arkadaşlar. Giysilerimizin renklerinin solmasına neden olur. Heh, işte bu bizim için olumsuz bir etkidir. Olumsuz bir etkidir. Hiç kimse istemez siyah pantolonun renginin solmasını. Başımıza en çok gelen olaylardan bir tanesi de budur zaten. Giysilerimizin renklerinin solmasına neden olur. Bu nedir? Olumsuz bir etkidir arkadaşlar. Güneş ışığı altında kalan besinler bozulur. Tabii ki bu da bizim için nasıl bir etki? Olumsuz bir etki. Uzun süre e, güneş altında kalan besinler bir süre sonra baktığımız zaman ne oluyor? Solduğu, e, bozulduğunu fark ediyoruz arkadaşlar. Güneş ışığının soğurulması ile bitkiler fotosentez yaparlar. İşte bu bizim için olumlu bir Etkidir. Güneş pilleri sayesinde elektrik üretiriz. Bu da bizim için nedir? Olumlu bir etkidir. Işığın soğurulması ile tuzlu suyu damıtarak tatlı su elde ederiz. Bu da bizim için olumlu bir etkidir arkadaşlar. Evet, yedinci sınıflar, karışımların ayrıştırılması konusunu geçen haftalarımızda işlemiştik. Bu da karışımların ayrıştırılmasındaki damıtma kısmı ile ilgili bir konu arkadaşlar. Bunu zaten detaylı olarak işlemiştik. Demek ki ışığın soğurulması da bizde burada bu kısımda olumlu bir etki yaratıyor. Yanıcı ve patlayıcı tankerler fazla ısınmaması için parlak renkte yapılır. Bu e, bizim için nedir arkadaşlar? Parlak renkte olması yine olumsuz bir olayı olumluya çevirdiğimizi gösterir. Olumsuzu olumluya çevirdiğimizi ne yapıyor arkadaşlar? Gösteriyor. Niye parlak renk kullanıyoruz hocam? Çünkü parlak renk ve açık renkler ne yapıyor? Işığı soğurmuyor. Yani ışığı yansıtıyor arkadaşlar. Bu yüzden biz tankerlerde, yani yanıcı ve patlayıcı maddelerin bulunduğu tankerlerde dış kaplamayı parlak renkte yaparız ki ısı yayılmasın, ısı içine çekmesin diye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu konuda e, iki bin on yedi bursluluk sınavında bir soru geldi. iki bin on sekizde gelmedi. E, bu sene bu konuyla ilgili soru bekliyorum. Özellikle şu kısımdan bekliyorum. Aşağıdakilerden hangisi ışığın soğurulmasının olumlu etkileridir? Ya da aşağıdakilerden hangisi ışığın soğurulmasının olumsuz etkileridir diye bir soru gelebilir ve siz de e, İ H T Vizyon Akademi farkıyla buradan soru kaybetmeyeceksiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Diğer derslerde görüşmek üzere.